Kardeş nedir bu insanlar bana bakıyor. Ha. Lan ne var, bokum var bende.
Çok karizmasın Mehmet abi.
Yok ya.
Çok karizma.
Söyleyeyim mi niye bakıyor?
Evet.
Çünkü aç.
Sen mi aç?
İnsanlar.
Seni yemek için mi sana bakıyorlar?
Hı. Belki mezarıma bile gelmezler amına koyayım.
Abi bunu doğru söylüyorsun abi.
Şş, bana bak. Belki var ya, belki var ya gömdükleri vakit var ya. Gü he gülerler.
Kimse gelmezse bir tek ben gelirim Mehmet.
He he.
Gelirim mezar taşına da bir lira bırakırım dayı.
He.
Oradan alırsın.
Yo Ahmet adam ya Ahmet, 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 Ahmet.
Mehmet öleceği zaman bak bak beni dinle.
Lan Tuğçe'ye bir şey olur mu acaba?
Tuğçe'ye niye ne olsun?
Okula gitti, okula gitti.
E, herkesin çocuğu okulda.
He?
Herkesin çocuğu okulda.
Bir şey olmaz mı?
Yok.
Tamam.
Mehmet öleceğin zaman mezar taşına her gün bir lira bırakacağım. Elini çıkart al yukarıdan. Tamam mı dayı? Bir de senin mezarlığına bir dakika bir şey diyeceğim.
Bak böyle bana kötü kötü bakma.
Yok.
Bana sinir sinir bakma.
<laughs>
Bana sinir sinir bakma.
Yok Mehmet abi yapma.
Bana böyle kötü kötü bakma.
Korkutma beni lütfen bak.
Abi sen mezardan konuşuyorsun.
Mehmet abi.
Bana böyle kötü kötü bakma.
Tamam Mehmet abi.
Ne? Bir şey mi dedik sana?
Özür dilerim.
Yok.
Yok özür, özür dilerim Mehmet abi. Mehmet abi
Ölümden korkuyor.
Bana böyle kötü kötü bakma.
senin mezarına ama ama tamam. Bak bir şey anlatıyorum.
He söyle.
Lafım bitsin. Senin mezarına her gün bir lira bir de yangın tüpü koyacağım iki tane.
E. Hadise yaşıyor mu?
Mehmet.
Hadise.
Mehmet.
Hadise.
Ha, iki tane de yangın tüpü koyacağım.
E. Tam birini götüme sokarım.
Allah seni yaktığı zaman yok. Kendini söndürmeye çalışacaksın.
Tamam. Bir de götüme sokarım. Ahmet al Ahmet Ahmet.
Hadise, hadise, hadise şu anda kimin yanında biliyor musun?
Ahmet Ahmet. Lan oğlum iç çay, içecek sen iç.
<laughs> İşte.
Beni çekiyor ha.
Yok evde işte.
He. Çilek sen iç oğlum ya.
Yok.
Lan mı?
Lan bak şu dişini bak. E, bak her gün diyorum şu dişini sıkma, bırak artık bırak. Bırak artık bırak. Lan bir şey yok ki. Lan ortada bir şey yok. Fır yok, yumurta yok.
Ya korkuyorum bana bir şey yapacaksın diye.
Yok. Değil mi ya?
Mehmet sen zararlı bir insan mısın?
Yok.
Ha? Zararsız.
Peki faydan var mı insanlığa?
He?
Faydan var mı?
Zararı var abi, faydası yok.
Yani sen insanlara bir faydan var mı?
Yo tutup da otuz bir mi çekelim?
<laughs> Yok öyle şeyler söyleme.
Oğlum insanlığa faydan var mı diyorum.
Yok.
Niye yaşıyorsun ki o zaman sen?
He. Yarrak gibi amına.
Ne bir yerde çalışıyorsun, ne bir iş yapıyorsun, ne temizlik yaparsın, ne bir şey. Eve de yaramazsın sen.
Mehmet günlüğün yüz elli var mı dayı? Günlük yüz elli var mı?
Yok.
Ne kadar mesela günlük?
on, yirmi, yirmi lira.
Hani az önce diyordun elli yüz lira vereceğim para diyordun.
Tamam o zaman he, o zaman da.
Ne zamandı?
De o zaman da.
Ben sana hiç vermedim ki elli lira yüz lira.
Güneş doğmayacak yarın üstüme. Belki son günümü yaşayacağım. Ruhum bu dünyadan göçüp gidecek. Belki son günümü yaşayacağım.
Bak kim var internete bak.